Ya? Niye kesildi şimdi? Alize! Alize git şu mutfağın suyuna bir bak bakayım, sular mı kesilmiş?
Ya sular mı kesilmiş? Tüh! Bak sen Allah'ın işine görüyor musun? Ne yapacağız biz şimdi? Tüh ya.
Arkadaş kesilecek tam zamanı buldu, kaldım böyle.
Tüh ya, görüyor musun? İlahi adalet işte. Sen böyle bir şehrin suyunu tek başına kullanırsan biri de gelir bu korkunç israfa dur der tamirci.
Sen kestin değil mi suyu? Ya hiç yakışıyor mu sana böyle çocuk çocuk hareketler? Diyeceğim de yakışıyor gerçi.
Aa ne oldu? Sen küstün mü bana ya? Ben sana kıyamam diyeceğim de. Kıydım bile tamirci. Hadi bakalım.
Nereye? Gidip şu suyu açar mısın Alize? Tıraş olacağım bak.
Yo açamam.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ver sen de şunu yani şu an seni hiç ciddiye alamıyorum çünkü böyle pamuk şekere benziyorsun canım.
Acaba niye?
Öyle saatlerce banyoda durursan böyle olur. <laughs> Günaydın babacığım, günaydın.
Alize, ne yapıyorsun babacığım?
İyi de senin sesin niye öyle geliyor ya? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Sorma kızım, vallahi oldu. Hem de neler oldu ya. Dün oteli mühürlemeye gelmişler. Bir de onun üzerine Cengiz gitmiş, zabıtalarla tartışmış.
Ne oluyor?
Yani hem otel mühürlendi, bir de Cengiz'i ben karakoldan çıkaracağım diye vallahi akla karayı seçtim.
Ya inanmıyorum ya. Tamam biz Serkan'la geleceğiz hemen, tamam.
Tamam babacığım, tamam.
Görüşürüz.
Ne oluyor Alize?
Oteli mühürlemişler.
Ne?
Of tamam. Hemen gidiyoruz. Tamam hadi hazırlan gidiyoruz. Çabuk.
Otelin mutfağının hijyenik şartlardan uzak olması sebebiyle otel süresiz mühürlendi.
Vah zavallı Nurettin, vah, ne kadar üzüldüm anlatamam sana. Keşke burada olsaydın da üzüntümü ifade edebilseydin. Günün birinde kulağının arkasını görebilirsen ya da bir gün kırmızı kar yağdığına şahit olabilirsen otelinin açıldığını da görebilirsin Nurettin. Etrafında kim varsa hepsini teker teker yanından çekip alacağım. Teker teker.
Ya babacığım. Ya çok geçmiş olsun.
Sağ ol bir tanem, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Geçin oturun şöyle çocuklar hadi.
Yani böyle bir şey nasıl oldu, ne zaman oldu hiçbir şey anlamadık.
Anlamamanız normal çünkü her şey bir anda oldu ve bitti.
Yani şimdi resmen otel kapandı mı?
Otel falan yok şu anda. Ne zaman açılır o da belli değil.
Ya peki mutfak nasıl o hale gelmiş? Bir şeyler öğrenebildiniz mi?
Yok. O mutfak bir gecede o hale gelemez. Sanki özellikle biri o hale getirmiş gibi.
Nasıl yani?
Bilmiyorum babacığım, bilmiyorum. Sanki biri benimle uğraşıyor gibi. Sanki bir itibar suikastine uğruyorum. Aklımı kaçıracağım.
İyi de kim böyle bir şey yapsın ya da neden yapsın?
Hani bana kafaya takmış bir düşmanım olsa o da yok.
Ya tamam biraz zaman geçsin. Zaten neyin ne oldu ortaya çıkar.
Mesleki itibarım, adım, sanım her şey kirlendi ya. Bu işte bir bit yeniği var ama bakalım göreceğiz. Asıl neye üzülüyorum biliyor musunuz? Bir günde bir sürü insan işsiz kaldı. Şimdi onlara da haber vermek lazım.
Ya tamam sen işin o kısmını düşünme. Ya ben zaten kendi arkadaşlarıma söylerim.
Ben de diğer çalışanlarla konuştum, durumu izah ettim. Ama bir tek aşçı başımıza ulaşamadım.
Ulaşamadım mı? Niye?
Telefonu kapalı.
Böyle bir olayın üstüne Ziya telefonu mu kapamış? Ben gidip şu Ziya ile bir yüzle görüşeyim bakayım.
Ay dur ben de geleyim.
Yok bir tanem sen gelme, sen kal burada.
E o zaman biz de çıkalım, işe de geç kalmamış oluruz.
Evet. E hadi çıkalım hadi.
Ya babacığım sıkma artık canını ya.
Ya sıkmıyorum bir tanem de işte. Ne yapacaksın?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.